Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. eFootball 2023 biliyorsunuz 25 Ağustos tarihinde güncelleme ile eFootball 2023 olmuştu. Şimdi eFootball 2023 gelmişken ben de hem oyuna bakmak istedim hem de bazı değişiklikler var. Bunlar sizlere anlatmak istedim. Hem de arkadaşlar eFootball'u yani ben eğer böyle bu güncellemeler böyle devam ederse oynamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani oynamayacağım ama işim gereği hani sizlere videosunu çekim. Sonuçta yeni bir oyun diyelim, yeni bir güncelleme diyelim. eFootball 2023 oldu. Biz de bunun videosunu sizlere çekelim. Ama görüşlerimi söyleyeceğim. Tabii ki bunlar benim görüşlerim. Sizler de kendi görüşleriniz olabilir. Ben size saygı duyarım. Siz bana saygı duyun arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan takım seçelim. Arkadaşlar çok üzülerek söylemem gerekir ki zaten biliyorsunuzdur. eFootball oynayanlar çoktan biliyordur da. Süper Lig lisansları kaldırıldı oyundan maalesef. Türkiye ve Türk takımları falan lisansları kaldırıldı. Türkiye'de kaldırıldı. Milli takım olarak Türkiye'de kaldırıldı. Burada baktığımızda arkadaşlar Türkiye Ligi'ne takımların amblemleri, logoları, renkleri, bilmem neleri, isimleri, her şeyi neredeyse değişmiş görebileceğiniz üzere arkadaşlar. Adana Seyhan MM ne oğlum? Adana Seyhan. <laughs> Şimdi burada çok dikkat çeken bir şey var. Fenerbahçe'nin ismi Fenerbahçe'yken, Beşiktaş'ınki Beşiktaş'ken Galatasaray'ın ismi niye Galatya abi? Galatya yazıyor lan resmen. Galatya SK ne oğlum? Gerçekten çok <laughs> değişik. Ben de bir Galatasaraylı olarak Galatya'yı seçeyim bari buradan. İleri dedim. Tabi buradan takım ismini değiştirebiliyorsunuz. Galatya yazmışlar ama Galatasaray olarak biz değiştirebiliriz. Buradan da Galatas GS yapabiliriz. Ama tabii ki oyunda formalar, isimler, oyuncu isimleri falan maalesef gerçek isimler olmayacak. Büyük ölçüde öyle düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, takımımız seçildi. Devam edelim. Bunlar giriş bonuslarını hepsini alalım. Giriş bonuslar, kartlar, işte efsanevi kartlar, legendary bilmem ne, bunlarla hiç alakam yok işin açıkçası arkadaşlar. Ya ben bir futbol oyunu dediğinizde ligler kurabileceğim, ligler oynayabileceğim, lig yapabileceğim. Burada işte arkadaşlar bazı değişikliklerle ilgili bakım sonuçlandı falan fistan, kullanım şartları falan. Bunun, oğlum tamam lan, veriler henüz bağlanmadı. Oğlum ne diyor ya? Bir sürü bir şey çıktı lan karşımda. Yeni sezon diyor, tamam. Bu arada güncelleme ile ilgili notlar var da çok böyle bekleterek sizi oyalamak istemedim işin açıkçası arkadaşlar.
Ya şimdi benim anlamadığım arkadaşlar, bilmiyorum ya, gerçi çok kurcalamadım ama eFootball 2023'te yani offline olarak kendi liglerimizi kurabileceğiz, lig yapabileceğimiz, Şampiyonlar Ligi'ne, UEFA Ligi'ne falan katılabileceğimiz böyle bir arkadaşlar şeyler yok değil mi yani? Hani nasıl söyleyeyim, öyle şeyler yok büyük ölçüde gördüğümüz. Burada maç, mesela maç butonuna bastım. Etkinlikler, eFootball Ligi, bir sonraki klasmana yükselmek için PvP maçlarını oynayın. Arkadaş maçı, online hızlı maç. Ha, bu PvP olarak buymuş, tamam. Ben bunu bilmiyordum. Daha önce yoktu yanılmıyorsam arkadaşlar. Belki eFootball 2023 ile gelmiştir. Çok emin değilim. Ama çok enteresan ki görmüş olduğunuz gibi internet bağlantısına göre mi neye göre bilmiyorum ama 10. klasman, oyun planı, maç geçmişi falan fistan. Şimdi ben bunları bakmayacağım. Şu an bunlara bakmayacağım da benim merak ettiğim arkadaşlar bir şey geldi mi? Bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlar kısmına yazın. Cross platform, yani çapraz oynama özelliği geldi mi arkadaşlar? Yani ben mobilden giriyorken bir PlayStation 5 oyuncusuyla karşılaşabileceğim mi? 2. Hemen size buradan göstereyim arkadaşlar. Şuradan sizlere göstereyim. Bu arada çay çek. Of be diyorum nokta net. Çay çekenleriniz bol olsun. Şimdi <clears throat> ben Bluetooth cihazımı eşleştireceğim arkadaşlar. Bluetooth cihazımı eşleştireceğim. Bakalım Gamepad desteği geldi mi? Ki gelmemiştir. Büyük ölçüde Gamepad desteğinin geldiğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Şu wireless bağlantıyı kes diyelim. Tamam. Yeniden bulsun, bağlansın. Şu an eşleştiriliyor. Eşleşsin abi. Eşleştir. Okey. Tamam, eşleşti. Şimdi bakalım mouse şey yok arkadaşlar, maalesef Gamepad burada ana menüde işe yaramıyor. Birden normal maça gireceğim. Ekstralardan, yani antrenmana gireyim daha doğrusu arkadaşlar. Antrenman serbest, dur bir saniye, antrenman kısmı oğlum çok yavaş çalışmıyor mu ya? Çok yavaş çalışıyor gerçekten. Serbest antrenman, hücum egzersizi, mesela örnek veriyorum. Gamepad çalışıyor mu? Burada Gamepad'e bakalım. Evet, maalesef Gamepad çalışmıyor arkadaşlar. Maalesef Gamepad desteği gelmemiş. İşte bu destek gelmediği sürece ben dokunmatik kontrollerle dokunarak bu oyunu oynamak istemiyorum abi. Bana Gamepad desteği lazım. Şimdi diyeceksiniz ki yani mobil oyun niye Gamepad desteği olsun ki, adı üstünde mobil falan diyeceksiniz de. Ya arkadaşlar yani 2023'e girdik ha. Kaç yüzyıl oldu. Artık yani insanların istediği şekilde oynayabilmesi lazım. İkincisi Apex Legends Gamepad desteği var. Call of Duty Mobile'in Gamepad desteği var. Zilyon tane oyunun Gamepad desteği var yani. Hani sonuç olarak insanlara bir seçenek sunuyor. Ve eğer bir cross platform olacaksa bu Gamepad desteğinin de olması şart tabii ki. Şimdi arkadaşlar yani bu oyunda grafik mrafik falan bilmem neler çok değişmemiş. Öyle söylüyorlar. Ben bundan çok emin değilim. Hani çok uzun oynamadığım için bunu bilemem tabii ki arkadaşlar. Ve bir tane güzel bir seçenek gelmiş. Ona bakacağım arkadaşlar. Ayarlar nerede? Antrenmandan çık, egzersiz, oynanış ayarlarında mı? Düğme yapılandırması gelmiş. Burada düğme yapılandırmasında düğmelerin yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Böyle bir özellik gelmiş. Yani bunların hepsinin yerini değiştirebiliyorsunuz. Büyütme küçültme var mı? Yok. Sadece yerlerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu büyütüp küçültemiyorsunuz. Aynen. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunların yerlerini değiştiremiyorsunuz. Bunları buraya alabiliyor musunuz? Alabiliyormuşsunuz. Güzel. Dört parmak oynayacaklar için iyi yani. Birini şuraya alabilir, birini buraya alabilir, birini buraya alabilir. Mesela bitti diyelim. Defansı da ayarlayabiliyorsunuz. Yani defans, hücum ve defans olarak bunların yerlerini ayarlayabiliyormuşsunuz. Ve geri diyelim. Mesela böyle bir bakalım oyun içerisinde ne oluyormuş. Evet, tuşların yeri görmüş olduğunuz gibi saçma salak bir yerlere gitti. <laughs> Abi enteresan oldu. Şut durdu. <laughs> Böyle şut durmak da enteresan ha. Allah. Oğlum bir dakika. Pas. Pas oğlum, şut diye na iyi. <laughs> Şut duruyor. Yani bu. Ama diyorsanız ki ben kontrolleri yapılandırdım ama yerlerini beğenmedim. Bunu düğme yapılandırmasından resetlayabiliyorsunuz. Reset butonu var orada. Bastığınızda sıfırlanıyor. Yani sıfırlıyorsunuz. Bu şekilde tekrar eski yerlerine geriliyor arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki siz bilenler, oyunu çok daha iyi bilenler daha iyi bilecektir. Ben bu kadar çok oyunu oynamadığım için işin açıkçası arkadaşlar şey olarak hani neler değişti inciğine cinciğine kadar bilemiyorum. Çünkü bunun sebebi maalesef Gamepad desteği olmadığı sürece ben bu oyunu oynamak istemiyorum abi. Bende de böyle bir şey var niyeyse bilmiyorum. Yani şimdi siz beni haklı bulmayabilirsiniz. Oğlum mobil oyun bu. Gamepad'le ne yapacaksın? Adı üstünde mobil oyun. Herkes gibi sen de tuşlarla, dokunmatik kontrollerle oynayacaksın diyebilirsiniz. Katılıyorum. Haklısınız arkadaşlar. Ama Ben de Gamepad desteği bekliyorum abi. Bu da benim kendi görüşüm yani, ne yapabilirim? O zaman Gamepad kullananlarla Gamepad'e eşleştir. Dokunmatik oynayanlarla dokunmatike eşleştir. Bunu yapmak çok mu zor? Bir sürü oyun bunu yapıyor. Mesela Call of Duty Mobile, eğer bir kontrolcü kullanıyorsanız orada uyarı veriyor. Diyor ki ne? Sadece kontrolcü kullananlarla eşleşeceksiniz diyor. Bak böyle seçenek sun o zaman madem bize yani. Hani illa beni dokunmatik butonlar, tuşlarla oynayanlarla eşleştirmek zorunda değilsin değil mi arkadaşlar? Evet. Ölü yar vuruşunu yaptık ama yemedi. Şimdi ligler gelmiş. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Antrenmandan çık. Liglerin gelmesi güzel aslında. Kendime lig mi oluştursam, lig maçı mı yapsam? Gerçi ben istesem arkadaşlar Gamepad kontrollerini zaten biliyorsunuz, daha önce videosunu çektim. Gamepad kontrollerini istesem aktif ederim yani kendim. Uygulamalar var, bunlar için uygulamalar var. Uygulamalarla aktif ederim veya emülatöre yüklerim. Emülatör üzerinden zaten Gamepad desteği oluyor arkadaşlar. Öyle oynarım istesem. Ve oyun planı, maça git, ödüller, ayrıntılar, 10. klasmandayım ben. İnşallah bu offline'dır arkadaşlar. Galatasaray 1400, oğlum rakip aranıyor diyor. Online mı bu? Oğlum offline istiyorum ben. Bu online oynanıyormuş lan. Rakip aranıyor diyor oğlum. Yok, oynamam arkadaşlar. İmkanı yok. Ben online oynamam bu oyunu.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Yani Gamepad desteği gelse belki ama imkanı yok. Ben bu şekilde oynayabileceğimi düşünmüyorum. Yani siz de yazın, şu an online mı oynuyorum onu da bilmiyorum. Çünkü rakip aranıyor demek ne demek abi? Yani rakip aranıyor demek. Evet yani. Okey. Bu. Olay bu abi. Olayımız bu. Olay gelsin. Oğlum değiştir. Lan ne yapıyorsun? Yakından takip et. Basıyorum oğlum. Değiştir. <laughs> Adam bizimle şakşak geçiyor. Online'dır ya bu, baksana abi, belli yani. Oyuncudan belli.
Hadi be, ölü yarpak vuruşu denedim ama yemedi. Online'dır bu ya. Belli yani arkadaşlar. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir şey ya? Kaç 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 kaç. Vur. Lan vur be kardeş. Vursana lan. Hay oğlum kay kay, ayağına kayacaksın. Bak ya. Oğlum niye koşmuyor bu? İşte ya dokunmatik tuşlar bana göre değil abi. Anlamıyorum. Olayı hiç anlamıyorum yemin ediyorum. Allah Allah. Koşarım. Şutu basarım. Ulan. <laughs> Keşke şut yerine çıkarsaydım topu. Ya işin açıkçası arkadaşlar gerçekten hani futbolla son zamanlarda hiçbir alakam kalmadığı için şey olarak ne futbolcu isimleri biliyorum ne takım isimleri biliyorum. İnanın. İnanın ne takım isimleri ne futbolcu isimleri. Türkiye Ligi'nde hangi takımlar var? O takımlarda hangi futbolcular var? İnanın hiç. Oğlum vursana ya. Nereye attı lan bu? Oha. Benim anlamadığım rakip adamın orada ne işi var oğlum? Ölü yarpak denedim ama ben niye hep ölü yarpak deniyorum ya? Çay çek. Tamam ileri. İleri güzel. Devam çek. Abi oynayamıyorum şeyle ya gerçekten. Depar ve baskı. Hadi be ne faali lan? Oğlum markajı aldık adamı. Bakalım nasıl faul bu. <laughs> Arkadan topuklarına bir selamünaleyküm demişiz.
Oo, kırmızı kart. Kırmızı. <laughs> Bok kırmızı. Kırmızılık bu kart var mı? Sarı kart. Arkadan da dalmadık. Önünden kaydık ayağını. Adamları topa kay, baskı yakından takip et, değiştir. Of be ulan az daha giriyordu ha. Ulan gerçekten şu oyun var ya, şeyden bile kötü geliyor bana niyeyse ya. Bilmiyorum. Kendi görüşüm arkadaşlar. Nedir onun ismi? Oğlum şu yakındakine ekranı değiştir. Pas. Yakındakine at. Vivele futboldan bile grafikleri kötü geliyor bana. Bilmiyorum ama bu herkese göre değişir. Bu bana göre böyle. Size göre değişebilir. Ya bir git. Bir git. Öyle vuruş mu var? Kalenin dibinden. Kalenin dibinde ah ben olaydım. Kalk gidek meyhana hana yar, çay hana hana yar, meyhana hana.
The attendance for this match was 71,898.
Ondan çıkmış olması lazım. Taç benim olması lazım. Oğlum taç nasıl ya? Taç olsam erirdim. Faul verme oğlum. Her şeye faul verme sen de. Koştu. Ölü yarpak vuruşu. <laughs> Ölü yarpak vuruşu 2-0. Keşke oyuncu isimlerini üstte mi gösterseydim kafalarının üstünde ya. Oyuncu isimlerini göremiyorum. Allah. Oğlum depar. Baskı. Baskı lan, baskı baskı. Bırakmayın. Bırakmayın beni. Allah. Orta. Orta lan. Oğlum. <laughs> İşte dokunmatik olarak oynadığım için hiç alakam yok. Şutu bile vuramıyorum neredeyse. Kayarım. Buna da kayarım. Allah aldı. Güzel. Nice. Kayarım.
Alırım. Lan ölü arpa kuruşu yok mu?
There will be 3 minutes added time.
Oha, senin yapacağın işinde, senin de oynadığın futbolunda kayarım. <laughs> Evet, mücadelemiz bitti. Arkadaşlar hepsi bu kadar. Yani beğendiniz mi bilmiyorum ama ben çok beğendiğimi söyleyemem arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.